Herkese iyi akşamlar. Hazırsak sorular lütfen.
That I can predict. But the consequences of the points, I can only say now in this moment, if I am not wrong, is 8 points and we have one match less, I think is the situation now.
Türkçe bilmiyorum ama artık oynamayan oyuncular hakkında sorulan sorulara alışıyorum. Zaten siz Levent dediğiniz anda gelecek soruyu anlamıştım. Maçtan önce de neden Tadic oynuyor da Kahveci oynamıyor diye bir soru gelmişti. Şu şekilde açıklamaya çalışayım. O sırada 2-1 öndeydik ve rakibimiz baskı kuruyordu. Ve onlar için en mantıklı şey ortalar yapmaktı. Duran toplar oluyordu, kornerler oluyordu, kenar fauller oluyordu. Dolayısıyla Jadon gibi hava toplarında önemli bir oyuncunuzu kaybettiğiniz zaman, 1.88 boyunda önemli bir oyuncunuzu kaybettiğiniz zaman eğer yerine 1.70 boyunda bir oyuncu koyarsanız o zaman başınız belaya girer. Durum bu şekilde. Yediğimiz golde sol bekte kimin olduğunun bir önemi yoktu. O sebepten dolayı yemedik. Jadon, Levent veya Djiku sol bekte kimin oynadığından bağımsız. Orada önemli olan şey hakemin basit bir şekilde aksiyonu bitirip free kick vermiş olsaydı orada zaten maç biterdi. Şu andaki puan tablosuna baktığımızda evet, direkt rakiplerimize olan mesafemiz 2 puan daha arttı. Bunun sezon sonunda nasıl etki edeceğini şimdiden bilemem. Çünkü sihirli bir beynim yok. Sezon sonunda nasıl bir etkisi olur bunu bilemem. Ama sadece size şunu söyleyebilirim ki bir sonraki maçımız olan Bodrum maçında 3 puan almak için savaşacağız. Tekrardan galibiyete dönmek için savaşacağız. Öngörebileceğim tek şey bu. Dolayısıyla ben bugünkü puan kaybının şimdiye etkisini değerlendirebilirim. Eğer yanılmıyorsam bir maçımız eksik ve 8 puan fark oldu. Durum bu bizim için.
Unlucky for us, and then they score, and I believe that only Fenerbahçe concede a goal like that in the last minute. Any other team wouldn't be a goal.
Bizim maç içerisinde kolektif olarak en iyi olduğumuz an aslında Seba'nın girmiş olduğu pozisyon, o şuttu. Neredeyse sağ kenarından gol diye kutluyordum ama yanıldım. Tabii ki bakış açımdan dolayı, kulübedeki görüntüden dolayı gol gibi geldi bana. Aynı şekilde En-Nesyri'nin golünü de neredeyse kutlayacaktım. Harika bir pas, harika bir kontrol, çok güzel bir voley. Orada da topun giriyor olduğunu düşünmüştüm. En iyi periyodumuz aslında 1-1 sonrasındaydı. Daha sonrasında 2-1'i de bulduk ve 3-1'i bulmak için çabaladık. Oyunun kontrolü bizdeydi. Bence maçın içerisinde dinamiği değiştiren şey Saha içerisinde bir kişi eksik kaldığımız andı. O sırada aslında birazcık mutsuzdum çünkü oyuncularımın hiçbirinde o vizyon, o tecrübe, o bilgi yoktu. Maçı durdurmaları gerektiğine dair. Yaklaşık 4 dakika Jadon dışarıdaydı ve 4 dakika boyunca bir kişi eksik oynadı. Oynadık. Orada maçın değişmeye başladığını düşünüyorum. Orada rakibimiz bizim üzerimizde daha fazla baskı kurdu bir kişi eksik olduğumuz için. Bence maçın içerisindeki kritik an buydu. Onun dışında oyunu kontrol ediyorduk. Yusuf oyuna girmişti. Dzeko'dan daha taze bir şekilde girdi. Daha hızlı arkaya koşuları yapıyordu. Harika bir pozisyona girdi ve o gol kaçmamış olsaydı maç bizim için bitebilirdi. Şanssız bir andı bizim için. Aynı zamanda yemiş olduğumuz ikinci gol için de şunu söyleyebilirim. Sanırım sadece Fenerbahçe son dakikada böyle bir gol yer. Çünkü diğer takımlara böyle bir gol verilmez.
My congratulations to Samsunspor, to the coach. Good team, well organized. The players fighting hard to have a result. Good public, a part of some shit that they threw, but good public supporting their team even in the difficult moment. Of course, I'm not happy with the result, but I'm pleased to come here and to have this match in Samsun. Congratulations to the club.
Artık bu soruların sorulmasını anlamaya başladım. Aslında şuna şaşırdım diyebilirim. Neden kaleci İrfan Can Eğribayat oynamıyor? Niye Cenk Tosun oynamıyor? Bu isimleri de saymanızı beklerdim. Neden bu oyuncular oynamıyor diye. Çünkü size şöyle söyleyebilirim. Benim için Tadic birkaç maçtır takımın en iyisi. Sadece önemli goller attığı için değil, aynı zamanda takıma vermiş olduğu denge için, aynı zamanda takımın organize olmasında koyduğu akıl için, pozisyon hatası yapmadığı için, karar verme hatası yapmadığı için. Eğer bana derseniz ki onun oynamasını istemiyoruz, başka oyuncunun oynamasını istiyoruz derseniz tamam. Benim için artık bundan da daha fazla sebep vermek açıkçası zor. Oyuncularımı da burada kameralar önünde analiz etmek istemiyorum. Onları savunmam gerekiyor. Burada açıklamam doğru değil. Bu sebepten oynuyor, bu sebepten oynamıyor gibi açıklamalar yapmam doğru değil ama anlıyorum, sizin kültürünüzün bir parçası bu. Ben de cevap vermeye çalışıyorum ama benim için zor. Oğuz neden oynamadı? İrfan kulübedeydi. Her gün bu tarz sorular soruyorsunuz. Bugün de maçtan önce bana sordular neden bugün Kostic'i sol bekte bekliyor taraftarlar diye. Bu sefer Jadon oynadı, Levent niye oynamadı? Bunları açıklaması benim için zor. İrfan bugün kulübedeydi, Tadic oynadı ama sürekli bunun için ağlıyorsunuz. Neden İrfan oynamıyor? Şimdi de Oğuz'u söylüyorsunuz bana.
Şunu tavsiye edebilirim size. Maçları efektif bir şekilde analiz edip bunu anlayabilirsiniz. Çok önemli, çok harika bir oyuncu da kritik bir hata yapabiliyor takım için. Ama basın toplantısını bitirmeden önce de Samsunspor'u ve hocasını tebrik etmek isterim. Gerçekten iyi bir takım, organize bir takım. Sonuç için savaşıyorlar. İyi bir taraftarları var. Tabii ki bazı sahaya bir şeyler atan taraftarları hariç tutuyorum. Zor anlarda takımlarını destekliyorlar. Bugün sonuçtan memnun değilim ama buraya gelip bu maçı oynamış olmaktan dolayı mutluyum. Dolayısıyla rakip kulübü tebrik etmek istiyorum.
And the message to the fans, I think the gentleman asked me something about that, no?
Yes.
The message to the fans is very simple. Everyone at this club in Samandıra works very, very hard every day, starting on myself and handing in the players. And that is what we are going to keep doing. We know how the league is. We know that for some teams it's easier to win than for others, but we promise that we are going to fight for every match until the end of the season. And of course, it's a different competition next Thursday. Of course, it's against a special club from a different level than we are. But let's start from Thursday, and we have two consecutive matches at home now, Manchester United and Bodrum. Let's be together, let's fight together, and keep believing like we do.
Aynı zamanda taraftarlara bir mesaj vermemi istemiştiniz. Basit. Samandıra'daki herkes, benden başlayıp oyuncularıma kadar herkes gerçekten çok çalışıyor ve buna da devam edeceğiz. Bu ligi biliyoruz, bazı takımlar daha kolay maç kazanıyorlar. Ama bizler de lig sonuna kadar oynadığımız her maçı kazanmak için elimizden geleni yapacağımızın sözünü veriyorum. Perşembe günü farklı bir turnuvada bir maçımız var. Bizden farklı seviyede olan özel bir kulübe karşı oynayacağız Perşembe günü. İki tane evimizde üst üste maç oynayacağız. Manchester United ve Bodrum maçları. Birlikte savaşalım, inanmaya devam edelim yapmış olduğumuz gibi.
Teşekkür.